Bartın'ın Amasra ilçesi açıklarında dört virgül sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem merkez üssü Amasra başta olmak üzere çevre illerden de hissedildi. Ancak deprem dolayısıyla herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı öğrenildi. AFAD'ın açıklamasına göre Karadeniz'de Bartın'ın Amasra ilçesine yüz on dokuz kilometre uzağında dört virgül sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sakarya gaz sahası yakınlarında meydana gelen deprem, Amasra ilçesi başta olmak üzere çevre il ve ilçelerden de hissedildi. Saat on on beş sıralarında meydana gelen depremde şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı öğrenilirken bir vatandaş çay dağıtırken depremi hissettiğini söyledi.
Çay servisi yaparken, esnaflara çay getirirken hissettim. Ufak, ufak bir sallantı, hafif.
E, çok sa-